Merhaba arkadaşlar. Bugün babanın aldığı hediyelerini açıyoruz.
Evet arkadaşlar, sonunda Rusya'ya geldik ve bize demeyelim de Almine'ye babasının daha önce aldığı hediyeleri açıyoruz şimdi. Çok heyecanlıyız. Bu büyük kutuların içinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Bunu açalım.
Hatta dayanamadık. Şunu açtık biz. Şu topu.
Evet.
Bu topun içinden ne çıkmıştı kızım, gösterir misin bize? Evet arkadaşlar, bunların hepsi, evet, bu tane popit.
Bu.
Hatta küçük bir tane de oyuncağımız çıkmıştı.
Evet.
Hepsi bu kutunun içinden çıktı. İnanamadık. Şimdi çok merakla bu kutuları bekliyoruz. Aç bakalım anneciğim, içinden ne çıkacak? İkisi de aynısı mı?
Evet.
Farklı mı almış? Şu, bakalım şu tarafına da. Evet arkadaşlar, ikisi de farklı bir kutu. Aç bakalım anneciğim, içinde ne var çok merak ediyoruz. Yardımcı olayım mı sana?
Ol anne.
Ben açalım bir içini, bakalım ne varmış. Bekle bakalım. Tut bunu. Hemen aç. <laughs> Kocaman lollipop değil mi? Tamam. Şunu bir açalım bence ya. Açamadın sen. Niye? Şunu koparmamız lazım. Evet. İçinde ne var acaba? Ben bile çok heyecanlıyım Almina. Değil mi? Senin de heyecan. Ah, açıldı. Aç bakalım. Ne var? Döker misin bir? Wow. Hepsi çikolata mı onların? Dök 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 bakalım. Yere döktün.
Allah Allah, bu ne ya?
Aşkım ne bu bu kadar böyle, içinden ne çıktı bunların? Birkaç tane de düştü. Şunları bir alalım yerden. Ah, yine düştü. Ne çıktı içinden bakalım mı? Göster bakalım bize. Aa,
En istediğim şeyler.
neymiş o? Ya şuna bakar mısın? Kocaman bir şey.
Bunu ben yiyeceğim.
Sakız. İçinden meyve suyu bile çıktı. Değil mi? Hemen bakacak mısın tadına?
Ben bunu açacağım. Evet evet.
Bak bak. Aa!
Zor bir şey.
<laughs> Ama büksene bir onu. Şöyle bükmelisin. Bak şimdi. Bunu böyle bükeceksin. Öyle koyacaksın ağzına. Koy bakalım. Bak yine bükmüyorsun ama. Kız büksene dişi. Evet bük koy. Demek ki senin ağzına göre değil anneciğim. <laughs> Kocaman olmadı. Ya tamam. Başka, oh şunlara bakar mısınız? Bir sürü çikolata çıktı içinden. Bir sürü de jelibon çıktı Almina.
Evet, hem de dil de çıktı.
Bakar mısın ya? Dil de çıktı evet. Kocaman dilli Almina. Tamam, şu kutuyu böyle koyalım şimdi. Şunu da at şuraya. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Bakın.
Şunları yit o tarafa. Diğerinin içinden çıkanlarla karıştırmayalım, olur mu? Yit bakalım, yit yit yit. Hepsini hepsini.
Şöyle. Bu kadar çikolatayı yemeyeceğiz değil mi?
Yiyeceğiz.
Hepsini yersek hasta oluruz, yemeyelim. Hadi şu an bunu açıyoruz. Yine ben sana yardımcı olayım. Tamam mı? Sen dilini ye. Ye bakayım dilini nasıl?
Zor yer.
Çok mu güzel? Evet, şunu da açamadım. Aç aç. Şimdi aç bakalım, dök. Dökebilecek.
Hayır anne.
Yine ne? Aynı yine bir sürü çikolata çıktı kız bunların içinden. Dök bakalım. Bu tarafa dök ama şöyle. Dur. Dök bakalım. Hadi. Dök dök dök. Oo.
Yine
Yine aynısı. Meyve suyu var içinde. Jelibon.
Bu.
Keklerimiz var. Çikolatalarımız var. Aman tanrım, şuna bir bakar mısın? Ne çıktı içinden?
Ben açtım.
Ya. Aç bakalım ne var? Çikolata mı acaba? Çikolata yapmışlar. Çok güzel.
İnşallah içinden oyuncak çıkar.
Sanmıyorum. Bence çikolata. Isır. Isırdın mı?
Ben sıraladım.
Bence çikolata o zaman. Tamam arkadaşlar bir tane de şöyle şey almışlar. Marshmallow almış babası. Kocaman. Hatta geldiğimizde akşamleyin hem uyuyor hem onu yiyor. Değil mi kızım? Uyuyarak yedin onun bir tarafını da. Şimdi diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdi dışarı çıkacağız. Yeni oyuncaklar keşfedeceğiz. Değil mi Alminacığım?
Öbür.
Şimdi ne diyoruz? Görüşmek üzere.
Koş tatar.
Bay bay.